Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün hep birlikte otobüs oyunu oynuyoruz. Ben biraz geç açtım oyunu. Oyunu erken açtım, videoyu geç açtım. Yanlış oldu. Ya bildirimler gelmeyin abi ya. Gelmeyin bana.
Rota oluşturuldu.
Böyle arkadaşlar yola çıkacağız. Allah izin verirse. Açıl bakayım susam. Böyle gidiyormuşuz. Kardeşim. Kornamız var. Şöyle iç kısma geçelim. Dön dön dön. Ha ben senin kahvene tüküreyim. İçme lan kahve. Fenalık geldi. Klimayı açar mısın? Açıyorum canım benim. Hangisi klima? Klima. Klimayı açıyoruz. Ferah. Sıcaklık geldi. Ananı. Ananı avradını, ne oluyor lan? Ay ben böyle şimdi. Şunu kenara al kardeşim ya. Ver diye geriye. Geç geç geç. Allah Allah belanı versin. Nereye girmişiz lan? Nereye girmişiz? Şöyle geçelim. Düt düt. Senin kahvene tüküreyim, bir durun. Kardeşim dönsene. Anam şeride gelmişiz ya. Tamam kardeş, dönüyoruz. Aynayı aç, aynayı. Nerede bu ayna? Ha. Şöyle. Gazla kardeş. O ne lan? Kim açtı lan onu? Ha kardeş, adam geçecekmiş ya. Geç kardeş geç. Hadi. Hadi kardeşim, hadi be kardeş. Kardeş dönecek halin yok. Arkadaşlar burada kanalıma abone olup like atmayı unutmayın. İnternet. İnternet yok kardeşim ya. Lan senin sıfatına tüküreyim. Al lan geri zekalı. Ha. Mecburi şeritten geçeceğiz.
Valla zorunlu değiliz de be. Sen kahvene tüküreyim. Sabahtan beri kahvem döküldü. İçme kahve. İçme kahve. Vurarım lan, sana ne? Kardeşim. Geri gel. Abla ilk ben girdim. İlk ben. Senin sıfatına tüküreyim. Of. Senin olmayacak lan. Olmayacak lan. Geç kardeş geç. Anın. Lan ben bu yola nereden girdim ya? Al. Sanki beni kornamıyor. Lan. İlla ben mi geri gideceğim ya? Hadi yürü. Bas. Bas. Ben de şöyle yana gireceğim. Sen de oradan geç. Senin kahvene tüküreyim. Sabahtan beri kahvem döküldü. Kahvem döküldü. Yeter. Ağzına tüküreyim. Lan ne oluyor? Hah. Anam. Gel gel gel. Yani hiç garip değil valla. Böyle daha iyi giderim lan ben. Gerizekalı ne gazlıyor? Salsana geçsinler. Bunda derdi önce ben. Anan. Ya radyomuz yok. Ne gerek var ya? Geçsene sen de. Allah'ım. Abi ben seni bekleyemem. Çapraz giriyorum. Düt düt ilk ben geldim. İlk ben geldim cicim. Hiç kusuruma bakma.
Oha gerizekalı. Abi illa ben mi geriye gideceğim ya? Oo. Abi. Lan gidiyorum. Ayılar. Otobüsü daha yeni yıkattırdım ya. Hay sizin sıfatınıza tüküreyim. Otobüsün anasını ağlattınız. Ha. Şeritten gideceğim, şeritten. Sizden bıktım artık, şeritten gireceğim. Yok canım. Aha gazlamıyor. Baka girdi. Aha şeritteyim. Çok şükür. Ölmüyorsunuz canım, ölmüyorsunuz. Aha polis. Harbi de polis. Yok canım. Saatten beri aynı sorular. Ben öyle tıkan aldım. Ölebilirsin. Ana. Fazla hızlı gidiyoruz herhalde. Anne. Anam.
Aynen. Servis. Servis yok mu? Anne. Oha. Dön dön dön. Servis yok mu cicim? Arkadaşlar, ben bu oyundan çıkıyorum. Oyunun anasını ağlatmışlar. Şuradan Brawl Stars'ımıza girelim. Arkadaşlar. Arkadaşlar var ya. Eğer bu videoya 30 ya da dur 80 89 tane like gelirse odamı göstereceğim size. Nasıl gözüktüğünü. Önce gösterdiğimizde zaten hiçbir şey çıkmayacak. Ne olmuş lan bu? Ana, Hasan'ın star hediyesi ya bu. Abimin star hediyesi. Arkadaşlar, bu da bizim fakir hesap diyeceğim. Zengin hesap çünkü başka bir hesabım yok. Tabii ki de hiçbir şey çıkmadı. Hiçbir şey. Neyse. Öncelikle hazırımızı çekelim. Knockout. Abi, burada Piper gider de Piper olmaz. Kenji, Kenji, Kenji. Arkadaşlar, bende Kenji yok biliyorsunuz. Bu var da Sprout da yok. Arkadaşlar, burada tek Kenji ile burada Kenji ile Sprout yok. Ben de Kenji'yi çok severim aslında.
Acaba kendi haritaya uygun mu? Çok fazla da bakmadım haritaya. İnşallah uygundur. Şuradan biraz sıkmasınlar. Pusuya geldin cicim. Cicim. Hop çın çın. Çı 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 çı. Arkadaşlar beğenebilirsiniz. Like'ınızı unutmayız. Aslında haritaya uygun. Burada her zaman pusarsam taktik bu. Aha geldi. Cın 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 cın. Cın. Gel canım gel gel. Dislike. Arkadaşlar başlar başlamaz. Yendi.
Another day, another demon.
Şöyle neler geliyor neler gidiyor. Şuradan öncelikle 100 kredi. Buradan da dilimle bastım ama gene hiçbir şey çıkmadı. Şunları da açalım. Başlıyoruz. Arkadaşlar. Şuradan aha ya Kenji'yi alma ya. Neyse Sprout'u da yeneriz. Aa, harita tam uygun lan. Tam Sprout'luk bana göre. Baksanıza. Şurada pusacağım. Can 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 ey. Can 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 ey. Hoppala. Dislike. Neredesiniz cicimler? Çu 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 çu. Gene dislike. Arkadaşlar bu ne? Vallahi herkesi alıyoruz. Şapşık şapşık. Baksanıza bize. Aha. Dan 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 dilimle hatta burnumla. Bastım. 8. Bas. Uy. Bas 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 bas. Hadi bir şey çıksın. Parlıyor. Arkadaşlar parlıyor. Basıyorum. Ne çıktı? Şarkı ustası Hank. Arkadaşlar şarkı ustası Hank çıktı. Şaka mı bu? Acil abimi çağırmam lazım. Hasan! Gel! Çok güzel bir şey çıktı bana.
Arkadaşlar bu ne? Bu ne? Uy, şaka gibi. Ağlamak üzereyim arkadaşlar. Bu ne? Arkadaşlar abim gelmiyor. Ben başlayayım. Aha ödül avı. Aha bu haritada kim iyi gider ki? Gold iyi gider abi. Vur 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 şapşık şapşık şapşık. Belle var, Piper var, Colt var. Daha ne olsun? Cicimler cicimler. Abi bunlar bot mu? Bence bot, baksanıza. Vallahi şapşık yeniyoruz ha. Gel gel. Hadi hadi bunlar benim yavrularım. Hadi gittik. Var ya ben olmasam yenerler ha bunlar. Ben ölüyorum. Daha iyi oynamam lazım. Saklana saklana. Şöyle şapşık şapşık. Dol bakayım. Aha onda şey. Aha aldık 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 aldık. Hayır onlardaymış. Yendik arkadaşlar. Dislike'ımızı çekelim gene. Arkadaşlar. Gene yaptık. Arkadaşlar bu ne bu ne? Çok çok iyiyim be. Vallahi. Şuradan hop basıyoruz. E, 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 e. Hadi sası. 500 şey çıktı. Hadi koş. Tüm. Ya. Arkadaşlar nedense bana hiçbir şey çıkmıyor. Herkes her şey çıkıyor ama bana hiçbir şey çıkmıyor. Ağlamak üzereyim geçme. Hem de çok az kaldı. Çok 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 çok. Bir de omiri. İndi, indi, indi. Yapaporo atates, otortezi tasaları değil. Biz. Aha sıcak bölge. Burada bu iyi gider.
Arkadaşlar, ben neden bol seçtim sizce? Onların tarafına mayın atacağım ve yakında olanlarda sıkacağım. Hey Edgar, gel. Çu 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 çu. Kenji'yi kestim. Arkadaşlar, beni bilirsiniz, ben bu kasma oyun, kasma. Şunu geç. Bay bay.